Galatasaray'da transfer hareketliliği sürüyor. Tüm dikkat Victor Osimhen transferinde olsa da yönetim yeni transferler için de çalışmalar yürütüyor. Hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde başarıyı hedefleyen Sarı Kırmızılıların gündemdeki ismi Roma'nın Fildişi Sahilli sol stoperi Evan Ndicka oldu. Araştırma yaptı. Forza Roma'da yer alan habere göre, Galatasaray İtalya Ligi'nin güçlü ekiplerinden Roma'da forma giyen 25 yaşındaki fil dişili stoper Evan Ndicka'nın durumunu sordu. Sarı Kırmızılıların bu transfer için menajerleri görevlendirdiği ve maliyet araştırması yaptığı gelen bilgiler arasında yer aldı. Hava toplarında iyi güncel piyasa değeri 30 milyon euro olan Ndicka, 2023 yılında Eintracht Frankfurt'tan Roma'ya bedelsiz olarak transfer olmuştu. Geride kalan sezonda Roma formasıyla 51 maça çıkan yıldız futbolcu, 1 gol ve 2 asistlik performans sergiledi. Sözleşmesi 2028 yılında sona erecek olan tecrübeli futbolcu, 1.92'lik boyuyla hava toplarında rakiplerine karşı büyük üstünlük kuruyor.